Mitolojiye meraklıysanız, doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz, ben Tarihi Adam ve bu kanalda antik efsaneleri, tanrıların ve kahramanların gizemli dünyalarını keşfedeceğiz. Bugün ise, Antik Yunan'ın en güçlü ve en tartışmalı tanrılarından birini, yani Olimpos'un kralı, şimşeklerin efendisi Zeus'u keşfedeceğiz. Zeus, tanrıların kralı mı, en büyük zorba mı? Yüzyıllar önce, Yunan Olimpos'un zirvesinde, tanrıların kralı hüküm sürüyordu. Zeus. Gökyüzünün efendisi, şimşeklerin tanrısı, Olimpos'un tartışmasız lideri. Peki bu güçlü tanrı gerçekten sadece adalet mi dağıtıyordu, yoksa gücünü korumak için her şeyi göze mi alıyordu? Bugün, Tarihi Adam kanalında, Yunan mitolojisinin en etkili figürlerinden biri olan Zeus'un hikayesini adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız, gökyüzüne yolculuk başlıyor. Eğer mitolojiye ilgi duyuyorsanız ve Tarihi Adam kanalındaki bu tür efsanevi hikayelerin devamını görmek istiyorsanız, hemen abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarda Zeus hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi Zeus'un hikayesine geri dönelim. Gökyüzü titriyor, yıldırımlar düşüyor. O geliyor. Olimpos'un kralı, tanrıların efendisi, Zeus. Ama onu gerçekten tanıyor musunuz? O bir kahraman mıydı? Yoksa sadece gücünü korumak için her şeyi yapan acımasız bir kral mı? Zeus, gökyüzünün, şimşeklerin ve adaletin tanrısıdır. Tanrıların kralı olarak bilinir ama bu unvanı kolayca almadı. Sembolleri, yıldırım, kartal, meşe ağacı. Roma mitolojisindeki adı, Jüpiter. Ancak onun hikayesi sıradan bir tahta çıkış hikayesi değil. Bir zamanlar bir bebekken bile hayatta kalması mucizeydi. Zeus'un babası Kronos, bir kehanete inanıyordu, kendi çocuklarından biri onu tahtından edecekti. Bu yüzden doğan her çocuğunu yuttu. Ancak annesi Re, Zeus'u kurtardı. Onu Girit'te bir mağaraya sakladı. Ve Zeus büyüdüğünde intikam almak için geri döndü. Büyük bir savaş başladı. Zeus ve kardeşleri Titanlarla savaştı ve onları yer altına hapsetti. Artık Olimpos'un yeni kralı oydu. Zeus sadece savaşlarıyla değil, aşk maceralarıyla da ünlüdür. Ama romantik olmaktan çok, tam bir baş belasıydı. Europa, boğa kılığına girerek kaçırdı. Leda, kuğu kılığına girdi. Alkmene, kocasının kılığına girdi ve Herakles doğdu.
Ama bu durum onun başına çok dert açtı, özellikle de eşi Hera tarafından. Peki Zeus gerçekten adil bir kral mıydı? Yoksa onun adaleti sadece kendisine mi hizmet ediyordu? Prometheus'un cezası. Prometheus, insanlara ateşi verdiğinde Zeus bunu ihanete eşdeğer gördü. Ve cezası? Bir kartalın her gün ciğerini yemesi. Pandora'nın kutusu. Zeus, insanların acı çekmesini istediği için Pandora'nın kutusunu yarattı. Ve kutu açıldığında tüm kötülükler dünyaya yayıldı. Deukalion ve Büyük Tufan. Ama Zeus sadece cezalandıran biri değildi. Kimi zaman yardım ettiği de oldu. İnsan neslini yok etmek istediğinde sadece Deukalion ve Pirha'ya merhamet gösterdi. Zeus, mitolojinin dışına çıkıp popüler kültürde de kendine yer buldu. God of War, zalim ve acımasız bir Zeus görüyoruz. Kratos'un baş düşmanı. Disney'in Hercules'ü, tatlı bir baba figürü. Gerçek mitlerden biraz farklı. Percy Jackson, modern dünyada bile göklerin tanrısı olmaya devam ediyor. Ama asıl soru şu, sizce Zeus gerçekten nasıl biriydi? Zeus, efsanelerde en güçlü figürlerden biri olarak anlatılıyor. Ama bu gücü nasıl kullandığı tartışmalı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Zeus adil bir kral mıydı, yoksa sadece gücünü koruyan bir zorba mı? Bir sonraki bölümde kimin hikayesini anlatmamı istersiniz? Poseidon mu, Hades mi? Yorumlarda seçin.